Kaydı başlattık mı? İyi akşamlar Mega TV izleyicileri. Stüdyoda program yapıp güzel haberler, güzel konuklarla bugüne kadar hep karşınızda oldum. Bugün çok üzgünüm ama çok da güzel şeyler konuşmayacağız gibi görünüyor. Şu an bilmiyorum ekranda ne kadar görünüyor. Selin şöyle bir etrafı konuklarımızı, daha doğrusu biz onlara konuk aldık. Şöyle kısa bir görüntü alırsan bu tarafa dönebilirsin. Şimdi burada olmamızın sebebi bu kadar mahallelimiz, bu kadar köylümüzle burada oturuyorlar olmamızın sebebi maalesef çok acı. Biraz sonra sizle tek tek köylülerimizi, burada yaşayan vatandaşlarımızla konuşacağız. Beni kendi şahsi telefonumdan arayarak sıkıntılarını izah ettiler. Biz de kalktık gecenin bu saatinde buraya geldik. Mağduriyetlerini gözümüzle görelim ki doğru haber yapalım, doğru şeylere temas edelim diye. Efendim bizi ağırladınız, aradınız, biz size geldik. Önce siz kendinizi bir tanıtınız.
Hoş geldiniz. Benim ismim Huriye Ayla Özdemir.
Hı hı.
70 yaşındayım.
Aha.
Eşim hasta, emekli öğretmen.
Evet.
Bir de torunum var.
Maşallah.
Ben ikisine bakmaktayım. Ama yemek yapamıyorum. Çünkü kokuyor.
Neden kokuyor? Buzdolabı yok mu?
Buzdolabı çalışmıyor. Bugün eşime dedim ki bir bardak çeşmeden su verdim. Empati yap dedim. Kendini yaylada soğuk çeşmenin başında su içiyorum diye düşün. Bu şekilde iç suyunu dedim. Çünkü su yok. Buz aradım, buz bulamadım. Komşuma gittim. Komşumun dolabı da aynı vaziyette. Ayla abla bir elle dedi. Elledim, içindeki eti de, yemekliği de her şey kokmuş vaziyette. Ben az önce size dolabımı gösterdim.
Çektik, evet.
Temizlediğim halde nasıl kokuyordu? Yok. Ne yapacağım? Kasaba gidemiyorum. Zaten kasaba gitmek çok zulüm artık bizler için. Bizler öyle %90 maaş yok, %60 maaş yok. Bizler maaşına zam %19. Ne yiyip ne içecek bu halk bilmiyor. Ama diyorlar ki porsiyonunuzu düşürün, küçük porsiyon yapın.
Sağlıklı beslenin.
Ekmeği az yiyin, sağlıklı beslenin. Dinayet Başkanımız besininiz iyi olsun demiş. Neyle besleneceğiz acaba? Altlarındaki lüks arabayı satsınlar, bizlere yardım etsinler, biz de beslenelim. Çoluğumuzu çocuğumuzu besleyelim.
Şimdi öncelikle biz neredeyiz?
Alanya Demirtaş Mahallesi Çamlık Sokak'tayız.
Hı hı.
Akdeniz Mahallesi olarak geçiyor.
Hı hı.
Çamlık Sokak'tayız.
Evet.
Bizim 5 senede ışıklarımız normal yanmıyor.
Bir senedir.
5 senede, bir senede
5 sene. Komple gitti.
komple gitti.
Düzenli bir dolap çalışmıyor. Çamaşır makinesini çalıştıramıyorum. Düştüm, kolum sakatlandı, elimde çamaşır yıkayamıyorum. Bulaşık makinem çalışmıyor. Ne yapacağım ben?
Hepsi yandı mı?
Kızımın dolabı yandı, kızımın çamaşır makinesi yandı. Benim dolabım eskidi diyeyim, birkaç yıllık olduğu için o yandı. Ben alamam şu anda bir şey. Alamam. Sabahleyin yemek yapıyorum çok az miktarda. Çocuğumla torunuma yedim. Akşama bir daha yapacağım. Tüp olmuş kaç para? Neyle yapacağız biz bunu? Bugün en sonunda tekin müdürünü buldum.
Hı hı.
Bana dedi ki 186'ya müracaat ettiniz mi? En az 100 kere kayıtım var benim orada.
Hı hı.
Hep anlatıyorum. Dediler ki sizin hattınızda problem var dediler. Elektrikçi getirdim. Çekilmiş hattımı yeniden çektirdim. 1000 küsur masraf ettim o kablonun çekilmesine. Yine aynı. Düşük. Ben televizyon.
Bu tüm mahallede var, doğru değil mi?
Bu sokak tamamen böyleyiz.
Hı hı.
Ama karşı mahallede de aynı şekilde var.
Karşı mahallede. Hı hı.
Karşı mahallede diyor bizim dolaplarımız çalışmıyor. Öyle zaman oluyor yüksek geliyor diyorlar.
Evet.
Bir de bakıyorsun düşüyor. Ani yüksek gelip düşmesi de onların dolaplarına zarar veriyor. Biz çok mağdur durumdayız. Eşim emekli öğretmen ama emeklilerin halini biliyorsunuz. Hadi bir de biz emekliyiz, iyi kötü bir gelirlerimiz var. Bir de çalışamayanlar var, günlük çalışanlar var. Onlar ne yapacak? Onların halini kim soracak?
Şimdi öncelikle bir şey de belirtmek istiyorum. Görüntüyle alakalı çok ciddi sıkıntı yaşıyoruzdur muhtemelen. Bizi izleyenlerin aklına şu gelmesin. Balkondayız. Tüm köylülerle burada oturuyoruz. Şimdi olduğu gibi sürekli elektrik gidip gidip geliyor. Yani voltaj düşüyor ve sürekli aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Şu an biz buradayız, bunlara şahidiz. Biz yokken neler olabildiğini bilmiyorum.
Bugün bu kadar yüksek olmasının nedenini size söyleyeyim. Bugün en sonunda tek müdürüne ulaştım. Telefonu açtım, kendimi tanıttım.
Özel cep telefonundan mı aradınız?
Hep özel cep telefonundan. Hatta komşulara dedim hepinize o cep telefonunu vereceğim. Siz de konuşun. Sonra ben ısrarla yapınca müsait değilim falan deyince tekrar arayacağım dedi. Aramazsanız ben sizi arayacağım dedim ve Allah var döndü bana.
Hı hı.
Döndü. Olanı anlattım ve dedim akşam basını haber verdim. Basın gelecek dedim. O zaman dedi ki ya teyzeciğim dedi, yaşımı da söyledim ya, öyle yapmasaydınız da dedi. Bir hal çaresine baksaydık acaba yükseltme olayı var mı? Yükseltebilir miyiz?
Şu an yükseldi.
Şu anda yükseldi. Bu Tek müdürüne aramamın nedeniyle yükseldi.
Hı hı.
Yoksa bunlar hiç yanmıyordu.
Hayır, hayır, hayır. Tek müdürle alakası yok. Bu zaten kıştan beri hep böyle. 10 dakika
Hep böyle.
Bakın şuraya koydu gidiyor canım ya.
geliyor, 10 dakika geliyor, 10 dakika gidiyor.
Tek müdür oradan bir şey mi yaptı hemen?
Onunla bir alakası yok. Evet, hemen oradan
Hayır. Telefon etti.
Ettiğinde ne?
Etti.
alakası yok, alakası yok. Onunla bir alakası yok.
Belki yükseltmiştir.
Şimdi şöyle tek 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 herkes dinlemek istiyorum.
Trafo olmadıktan, trafoda ek yüksekle olmadıktan sonra değişmesi lazım o trafo.
Hayır, hayır. Şimdi tek müdürle alakası etmedim.
Şimdi bu bölgenin muhtarı kim?
Orada hemen soktum bir şey.
Bu bölgenin muhtarı Mustafa
Görüştünüz mü muhtarla?
Evet.
Muhtarı burada değil, burada yok şimdi.
Doğru.
Tamam.
Muhtara haber verdim ama gel, akşam gel dedim.
Daha önce
Beni aramış.
peki muhtar bu durumu biliyor mu mahalle olarak?
Biliyor.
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 9 sene önce ben dedim muhtarı, 9 sene önce. Eski.
Evet.
Muhtar bu olayı biliyor. Bugün 3 günde muhtar devamlı aramaktayım. En sonunda bugün
Hı hı.
Enerji Bakanlığı'na mesaj çekmiş. Ona dönülmüş. O da mesajı bana attı. Bak Ayla abla, Enerji Bakanlığı'na müracaat ettim, döndüler diye.
Hı hı.
Ama
Gelen mesajda ne yazıyor?
kayıta alındı. Söylediği, yazdığınız şeyi kayıta aldık yazıyor mesajda.
Evet, kaç sene sonra meydana gelecekse artık bu
İsterseniz telefonumdan göstereyim. Ve
Hep makineleri yanında.
tek müdürüne bugün dedim ki galiba dedim
herkes makinesi her şey yandı.
2 sene beri böyle ceyran düşüp alamıyor şeyleri getireyim bir şöyle.
benim bahçemin bazı köşesinde dedim trafo koymak için yer ayrılmış.
Hı hı.
Oraya trafo konacakmış dedim.
Değilim ben. Aynen.
6 ay içinde yapılıyor dedim.
Kaç kere yaptı tamirci çağırdı.
Bana dedi ki öyle diyor dediler ama dedi ki 6 ay olur mu?
Trafo binası mı yapılacak? Bunu mu vaat ettiler? Öyle dedi.
En az bir senede yapabiliriz. Bir sene biz ne yapacağız?
Trafo, şu anda trafo binasının yeri belli. 128 metrekare devletten ayrılmış. Daha bir çivi çakılmayıp biz de araç park ediyoruz.
Otopark yerine kullanıyorsunuz trafo binasının yerine.
Evet, ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Evet, ben şöyle kısaca bir herkese söz vermek istiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Dolabı, buzdolabı, çamaşır makinesi ya...
Benim çamaşır makinem, buzdolabım olmadı ama öbür makinelerim işte komşum makinem bir şey koyduğumda düşüklükten getireyim yandı da şeyde çağırdım.
Hı. Yandı mı?
Bulaşık makinem, çamaşır makinem, ışığım hep sorun oluyor.
Tek başına mı yaşıyorsun?
Yok, eşim var yanımda.
Eşim var ama yanınızda kimse var mı size bakacak?
Hı.
İşlerinizi yapacak.
Bize bakacak yok, kendi kendimize bakıyor şimdi.
Şimdi ben ne söyleyeyim?
Hı.
Yani hiçbir yetkili benim derdim burada kötülemek değil.
Hı.
Ben çözüm üretmek istiyorum ve bir an önce de kısa vadede bir çözüm üretilsin talebimiz bu. Burada hani
Kaç kere tamirci çağırıyoruz, sucuyu çağırıyoruz, benim sorunum değil, ceyran sorunu. Ceyrancıyı çağırıyoruz, şöyle oluyor. Hepine bir para ödüyoruz, hepinin bir yaptırıyoruz, aynı gene.
bir bahanesi var.
Efendim?
Hepsinin bir bahanesi var.
Hepsi bir bahanesi var, o şey, o şey, biri geliyor işte ceyran düşük gelmiş, suyu alamamış, su şöyle olmuş. Hani sorun.
Hı hı.
Sizin var mı yanan?
Yani yanmadı ama geçen buzdolabımız bozuldu. Hani 2'de çalıştırıyoruz. Normalde diğer insanların 4'te çalışırken bizim 2'de çalışıyor ama soğutma yoktu. Geldiler baktılar, yani çözüm ürettiler ama çok şikayette bulunduk. CİMER'e falan yazdık. Bu Enerji Bakanlığı geri dönüş sağladı. İşte çalışmamız yok.
Hı hı.
2013, 2023 senesinde çalışma yok orada. Yani boşuna beklemeyin demişler. Hani ekipler geliyor, sürekli biz arıyoruz. Yani ben sürekli arıyorum. Ekipler de diyor ki müdüre baskı uygulayın ya. Biz müdüre nasıl baskı uygulayacağız? Ya da bizi dinleyecek mi? O da var. Sorunumuz.
Sizin yanan dolabınız var mı? Ya da makineniz var mı?
Dolabım, makinem yanmadı.
Hı hı.
Şu an nispeten ışığım var ama hep duyduğum şu Demirtaş'la şu yarmanın arasında gördüğüm, duyduğum makinem yandı, dolabım yandı, ceyranım düşük diye herkes şeyci yani.
Benimkine bunlar yenge şahit. Hani.
Benimkinde o kadar yanığım olmadı, bir yandan olmadı. Düşük o kadar değil. Bazı hemen geçecek gibi olur. Klimamız, şeyimiz, dolaplarımız çalışıyor Allah'a şükür. Ama gördüğüm, dediğim gibi ne makineler çalışır, <laughs> ne dolap çalışır diyor bilmiyorum. Herkes öyle.
Sizi dinleyeyim.
Benim de geçen çamaşır makinem yandı.
Çamaşır makinesi yandı.
Aynen, saç kurutma makine yandı. Ondan sonra cihaz taktırdık böyle hani korucu olarak.
Hı hı.
Ona verdim 1,5 milyar.
Güç kaynağı gibi bir şey.
Aynen, güç kaynağıydı yani artık. Onu taktırdım ama ceyran yok diyor aynı dediği gibi.
Evlerde klima var mı bu arada? Kliması olan?
Var, çalıştırmıyorum. Bende de var ama çalıştıramıyorum. Kaldırmıyor, fırtmıyor.
Hayır, kaldırır. Klimamız şeyimizi kaldırıyor evimiz ama bilmiyorum.
Bizi kaldırtmıyor. Benim şu ev ikinci şurada. Benim yakında aynı bizim evde.
O zaman bölge bölge değişiyor.
Biz şu girişteyiz aşağıda bizim evde. Belki olabilir.
Benimki aynı bu Ayla teyzeyle aynısı yani.
Hı hı.
Işıklarımız aynı biliyor musun? Yanmıyor.
Selin, şöyle gelir misin?
Ben Ankasa'yı mesela hiç çalıştıramıyorum. Yanmıyor hocam.
Anladım.
Aynen.
Siz de?
Klimalarımız çalışmıyor.
Gene gitti.
Çamaşır makinesini çalıştıramıyoruz.
Hiç.
Ta geceden sonra çalıştırabiliyorum.
12'den sonra çalıştırıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra bulaşık makinem çalışmıyor.
Hiç.
Buzdolabım suyu soğutmuyor. Çok sıcak.
Müzeyyen işte hep bizim şeyler yandı dedi ya böyle saç makine kurutmalı demir benim.
Koyduğum gibi çıkıyor. Yani her şeyim tak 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 yapıyor.
Yenge bizde
Buzlandı hep benim de buzdolabı dolabım.
Buzdolabım tak tak yapıyor.
benim de şey olur hani.
Ondan sonra
Benimkinde de
klimamı çalıştırdığım zaman tak tak yapıyor, duruyor. Çalışmıyor yani düzgünce çalışmıyor.
Hı hı.
Çünkü daha önceleri biraz çalışıyordu.
duruyor geliyor
Şimdi hiç çalışmıyor. Yani sıcaktan patladık patladık.
suyu çekemiyor ceylan düşük geliyor. Benim düşük geliyor yani benim.
Yani bunalım geçiriyoruz şu anda. O şekildeyiz yani.
Benim Türkçe güzel değil.
Türkçe.
<laughs> Evet ama biliyorum.
Hiç problem yok, Türkçe olmak zorunda değil.
Problem var, buzdolabı.
Siz elektrikle alakalı problem yaşıyor musunuz?
Evet ama çok klima çalışmıyor, buzdolabı aralık tamir ettim.
Nerelisiniz?
Ben Bosna Hersekliyim.
Bosna Hersek.
Almanya yaşıyorum ama burada ev var.
Almanya'da yaşıyorsunuz. Şimdi bu daha kötü bir durum var. Yani evet, yani ağlanacak halimize şu an gülüyoruz. Daha söyleyeceğim hiçbir şey yok. Biz köylülerimiz için, annemiz için, teyzemiz için, amcalarımız için ki hasta amcamız var. Biraz sonra onu da konuşturacağım. Üzülürken turist aslında artık Alanyalı olmuş gibi görünüyor ama 25 sene mi oldu?
Eşi buralı.
Öyle mi? Çok güzel.
Buralı ama Almanya'da yaşıyoruz.
Kaç senedir siz de aynı sıkıntıyı yaşıyorsunuz burada?
19 baba rahmetli oldu. Orada bizim, evet orada biz ışıksız kaldık.
Allah rahmet eylesin.
Makine çalışmadı.
Hı hı.
Çağırdılar, yaptılar bir şey ama sonra daha başladı aynı.
Hala problem.
Hala problem.
Aynen.
Üçüncü yapılışı makinenin, buzdolabının.
Teyzeciğim sen ne diyorsun?
Benim de bulaşık makinem yandı.
Bulaşık makinen yandı.
Aynen. Geçen 4000 liraya yaptırdım.
4000 TL.
Evet, 4000 TL'ye motoru yandı.
Tamiri yapıldı. Hı hı.
Yaptırdım, tamir ettirdim.
Hı hı.
Aynen bu öyle. Işıklar aynı bu şekilde yanıyor.
Hı hı.
Yani biri yansa biri yanmıyor. Klima kendi evimde yok da kaynanamın evinde var ama çalışmıyor. Hani 5 dakika çalışsa hemen sıcağa geçiyor. Sıcağı alıyorsun, soğuğa geçiyor. Hani çalışmıyor. Bir anda kapanıyor.
Hemen şöyle geçiyorum. Beni takip etsin arkadaşlar. Sizin şikayetinizi dinlemek istiyorum.
Bizim şikayetimiz işte çamaşır makinemiz.
Yani şimdi tepemizde ışıkla geziyoruz maalesef. Çünkü yayın yapamıyoruz. Yani hepinizin tekrar affına sığınıyorum.
Çamaşır makinemiz arızalandı.
Sizin de çamaşır makinesi gitti. Yandı mı?
Yanmadı ama istemektik arızalandı yani.
Arızalı.
Tamirci getirdik, yaptırdık.
Hı hı.
Başka bir şikayetimiz yok.
Talebiniz ne? TEDAŞ'tan, yetkililerden
Talebimiz yani ya SEDAŞ'ta ya yetkililerden bir tarafımızın değişip bir şeyler bulması, başka talebimiz tabii güçlendirme.
güçlendirilme istiyorlar. Evet, siz?
Benim bir şikayetim yok ama <laughs> komşular böyle söylüyor işte.
Allah seni kes buradan. <laughs> Şimdi bir şey.
Yani.
Dur dur orada.
Sorun yok, keseriz biz.
Hah. Dur dur burada. Sonra tekrar başlat. Bir de onunla uğraşamayacağım. Arka taraftakiler
Çıkıyor biraz böyle
yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Evet, gelecek olan konuşacak arkadaşlar var mı?
Ablam gelenler de var daha. 2 dakika.
Tamam, hep toplu çekeriz, onda sorun yok. Ben ara ara herkese konuşmak isteyenlere mikrofon vereceğim.
Tabii. Hatta şeyler, yabancılarımız da var burada, turistlerimiz de aynı şekilde sıkıntı çekiyor.
Tamam, tamam.
Hep aynı şey,
Bu tarafa bir dön abla ben.
Dur.
değişen bir şey yok.
Hep aynı.
Dur, tut tut, elinde tut, tepede tut.
Hep aynı şey, konuşmaya çok.
Işığı tutan amcamız da gireriz şimdi. Kayıttayız değil mi?
Sen ancak bizim şu ışığı çekeceksin, şu gidiş anında.
Tamam. Benim telefonumdan başlat.
Neyi?
Biz telefonumun videosunu. Ablanın gerisinden. Anneciğim bizi çekeceksin ya kızım.
Ha, kafam karıştı.
Evet, şimdi bizim için çalışan, daha doğrusu yayını daha sağlıklı yapabilmemiz için ışık tutan köylü beyefendimiz. İsminiz neydi? Ben köylü beyefendimiz dedim ama.
Benim fark etmez. Köylü milletin efendisidir.
O kesinlikle. İsim neydi?
Ha, ismim Süleyman Tülü.
Süleyman Bey'den öncelikle teşekkür ediyoruz efendim. Yani malum buradaki durum, sorun belli. Elinde saatlerdir bununla bizi bekliyor. Hemen şikayetini de alacağım sizin için.
Ben buraya geleli 6 yıl oldu.
6 yıl.
6 yıl oldu. 3 sene öncesine kadar gayet normaldik.
Hı hı.
Ama 3 yıldan sonra bilinçli bilinçsiz yapılanmalar,
Hı hı.
Dan dolayı enerjiler gayet yetersiz geliyor trafolar.
Hı hı.
Şurada 5 telli kablolar 50 tane 30 tane hane var.
Hı hı.
Yetmiyor. Yetmediği için biz bunu TEDAŞ müdürüne de söyledik, CİMER'e de yazdık, Ulaştırma Bakanı hepsine şikayet ettik.
Hı hı.
Benim kendim yeni yaptığım evin de demirini yapamadım. Bak benim mesleğim demirci.
Hı hı.
Demir balkon korkuluğunu bile yapamadım. Kaynak makinem yandı 2 sefer. Yazık günah. Biz de tim tim kazanıyoruz ama parayı almaya geldiler miydi? Kanımızı emiyorlar.
Şimdi ne çözüm ne? Ne istiyorsunuz? Ne yapsınlar?
Çözüm bizim
Trafa istiyoruz. Trafa, trafa.
Ne istiyorsunuz?
trafoya
Trafa istiyoruz.
Trafo.
Trafa
Trafo.
trafo yap işlemi devletin ayırmış olduğu 128 metrekare yere trafomuzu istiyoruz. Bu bizim hakkımız.
Yeri belli mi?
Belli. Biraz sonra gösterebilirim.
Tamam, çekeceğiz birazdan.
128 metrekare bizim trafo yatağımız var.
Hı hı.
Bizim yerimize trafomuzu yapsınlar. Ceyranımızı, enerjimizi versinler. Ne işleri varsa görsünler. Paramızı da alsınlar, kanımızı da emsinler. Sıkıntı değil.
Şu an burada mağdursunuz ama.
Hem ne mağduru ya? Mağduriyetten mağduriyet.
Anlıyorum. Hemen.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben söyleyecek.
Söylemek ister misiniz? Siz geçmiş dönem muhtardınız.
Evet muhtarım doğrudur.
Doğru mu? Tamam, şöyle geçeyim. Evet muhtarım.
Aynı sıkıntı bizim işte, hepimizdeki sıkıntı aynı.
Şimdi mevcut muhtarımız bu durumla neden ilgilenmiyor?
İlgilenmiyor.
İlgileniyor mu?
İlgilenmiyor de bir ya gücü yetmiyor.
Siz arkamda kaldınız ya, şöyle
Hayır hayır fark etmez fark.
Onunla var.
yanımıza gelin lütfen.
Hayır fark etmez fark.
Lütfen.
Muhtar ilgilenen de gücü yetmiyor.
Hayır muhtar
Muhtarın gücü yetmiyor.
Gücü yetmiyor, gücü yetmiyor.
müracaatları yapıyor muhtar.
Ya.
Daha ne yapsın canım bu muhtar dilekçesini verdi gitti. Hatta bu toprağla buluşturdu. Bu trafo alacağım ama 6 ay sonra demiş. Muhtarın yapacağı bir şey yok yani.
Anladım. Sizin probleminiz var mı? Yanan bir...
Benim bizim aşağıda şeydi, o da yok. Benim hanım konuştu zaten.
Hı hı.
Bizimki o kadar yok.
Söyle teyzem.
Benim ev yakın ama benim evde bayağı oldu. Bizim şöyle oldu, bir şey söyleyeyim. Benim oğlan
Tabii.
Benimkinin o kadar yok. Ben hanım o benim konuşan.
kendi evini yeni yaptıydı. Üstüne kendi güçlendirici bir şey çekti. Onun hiçbir sorun yok.
Ha, siz kendi güçlendiricinizi çektiniz.
Evet, oğlan yani çektirdi.
Anladım.
Bizim eve de geçen geldi ceyrancı bir şey yaptı saatimizde. Bizde problem düşmez.
Bizim dinamanın şartelatı verir.
Ya
Başka bir şey fazla yok.
Dinamo, su dinamosu mu?
Evet, su dinamasının şartelatı verir.
Tamam, tamam.
yetersiz. Ceyran yetersiz. Başka bir şey yetersiz.
Yetersiz. Tamam. Şimdi
Şimdi hatta Ayla teyzeyle bugün şey çağırdık. Dolapçı çağırmışmış.
evet.
Telefon etti. Biz de ölçtürdük.
Evet.
120, 130 mu dedi? 140, 122 volt var yani.
122, 128 voltaj.
122.
Evet.
Volt var evet. 220 volttan aşağısı makineler sıkıntılı tabii.
Tabii ki, tabii ki. Şu an aydınlanmada bile sorun yaşıyoruz.
Tabii aydınlatma zaten sorun yaşıyoruz. Onun için
Evet.
Senin kliman bile hiç çalışmaz ya. Ama dün akşam geldik de.
hayır 120 volt klima çalışmaz zaten 220 volt aşağısı kurtarmaz 200'den.
Bakın vantilatör dahi çalışmıyor.
Hayır ölçtürdük 120
Öyle oldu.
Burada bir şey çalışmıyor can bunların evinde. Dün burada benim dün misafir ettik.
çalışmıyor, bir şey çalışmıyor.
Burada hiç çalışmıyor.
Dolap 15 dakika çalışıyor, 15 dakika duruyor. O 15 dakikada dondurduğunu 15 dakikada çözüyor.
Oh.
İçinde şeyler bozuluyor. Su zaten ısıtmıyor.
Soğutmuyor, suyu soğutmuyor zaten soğutmuyor. Yani onun için valla
Trafo mu istiyoruz? Ne istiyoruz?
ya güçler ya çözümü ceyranı 220 volta çıkarıversinler, tamam, başka travayla mı çıkar yoksa güçlendirmeyle mi çıkar onu bilmiyoruz yani, biz onu tekli değiliz.
Çözüm. Şimdi biz burada uzun zamandır buradayız ve herkes dinliyoruz. Ne problemimiz, derdimiz, sorunumuz neyse çözüm bulmak için. Köylülerin yerleşik oturan köylülerin dışında burada inşaatta çalışan ustalarımız da var. Sayın Mustafa
Muhtarımız bu. Ona gelen mesajı gönderdim.
Muhtar Bey'e gelen mesaj. Evet, yani kaydınız Enerji Bakanlığı'ndan gelmiş Muhtar Bey'e.
Enerji Bakanlığı. Evet. Yani Muhtar Bey ilgilendi.
Kaydın oluşturulduğunu söylüyor. Burada bakanlıktan ziyade bir an önce görevini hızlandırabilecek yetkililerimiz var. Bunu da konuşacağız tabii ki. Ustalarımız burada, çalışma makinalarının operatörleri.
Biz buraya yaklaşık 10 aydır gelmişiz.
Hı hı.
Biz geldiğimiz geçen sene sonbahardan da aynı sıkıntı vardı. Ve ilk geldiğimiz zaman işçilerin şofbenleri banyo yapmak için elverişli bile değil, elektrik çalıştıramıyordu. Ben kendim aşçıyım. Ben fırınımı çalıştırmasını istedim ve ben halen fırınımı bağlamadılar. Dediler ki sen dediler fırını da çalıştırırsan resmen bizim elektriğe hakaret etmiş oluyorsun ve biz başka cihazları çalıştırmamış olacağız. Gerçekten de benim mutfağımda şu anda fırın çalışmıyor. Ben şunu düşünüyorum. Ben Doğu'nun ucra köşesinden, köylerinden ben bu elektrik sıkıntısını şimdi şu ana kadar yaşamamışım. Ama ben gelmişim Türkiye'nin cennet, yani turizm cennet merkezinden fırınını çalıştıramıyorum. 20 yıllık, 25 yıllık aşçıyım.
Marka Alanya'dan gelen sesler.
Yani
Hiçbir şey demiyorum artık.
gerçekten de yani bu turizm merkezine bu sıkıntı yakışmaz. Yakıştıramıyorum. Yetkililerimize de ben sesleniyorum. Siz bunu nasıl kabulleniyorsunuz onu ben bilmem. Ama ben kendi adıma ben bunu gerçekten bir eksiklik olarak görüyorum. Ben bir tane fırın çalıştıramıyorsam buradaki vatandaş burada dışarıda gelip burayı gidip yarın başka yerlerde nasıl anlatacak bunu da ben bilmiyorum.
Çok büyük. Çok büyük.
Mutlaka bir çeşit anlatacaklar. Sadece burada
Sözüm bittiği yer. Ben bir şey demiyorum artık.
buranın yerlisi tek bu sıkıntıyı çekmiyor.
Hı hı.
Mutlaka misafir gelen oluyor, buradan uğrayan oluyor. Her insan gittiği yeri ya kötüsünü söyler ya iyisini söyler. Bizim amacımız hep reklamı iyi yönden olsun.
Elbette ne yaşadıysa o.
Ama maalesef 10 aydır ben buradayım. Ben fırın yemeğimi işçilerime yapamamışım. Ve bizim çalışanlarımız da doğru dürüst, yani elverişli bir şekilde çalışamamışlar.
Siz?
Evet, bizim de iş makinalarımız çalışmıyor.
Siz operatör müsünüz?
Yok. Kaynak makinesi, ondan sonra sıva makinesi, bir de alçı makinesi.
Hı hı.
Artı yukarıya malzeme çekiyorum, asansör çalışmıyor.
Hı hı.
Ceyran düşük olduğu için bir şey yapamıyoruz.
Şimdi şunu sormak istiyorum. İsim ya da firma ismi kullanmadan sormak istiyorum.
Biz yok zaten reklamını yapmıyoruz.
Sizin inşaatınızın, çalıştığınız yerin müteahhiti size verdiği cevap ne siz bu sorunu ilettiğinizde?
Bize diyor ki TEDAŞ'ın kuralları gereği bizim inşaata elektriğin güçlendirilmesi için inşaatın %70'i bitirilmesi lazım. Biz %70 bitmeyene kadar herhangi bir şey yapamıyoruz. Ve müteahhit firma da diyor ki bize öyle bir şart koştuğu için bizim elimizde bir şey gelmiyor. Ancak biz inşaatı %70 bitirdikten sonra müracaatlarımızı yapabiliriz.
%70 bitmesi için elektrik lazım değil miymiş?
İşte aslında en çok elektrik şimdi de lazımdır. Çünkü birçok makine çalışacak.
Makine ceyranla çalışmıyor muymuş acaba?
He. He. Kaynak makinesi oluyor, asansör oluyor, esprel oluyor.
İsprel oluyor.
Bizim de bu dolaplarımız bozuldu. Ben gönderdim dolabı aldığımız yere geri bir kaba yükledim gönderdim. Adam değiştirdiği yerinden getirdi. Bir daha çalışmadı. Telefonu açtım. Dedi ustam dedi sen dedi oradaki elektriği dedi kontrol et. Ve gerçekten demin abinin dediği gibi elektrik düşük düşük voltaj. Şimdi bizde usta var. Biz çağırdık elektrikçilerimizi geldiler. Cihazı ölçtürdüler. Usta dedi bu elektrik dedi ancak ampulü dedi yakamıyor dedi. Bu zaten buzdolabı çalıştıramaz ki. Su dolabını çalıştıramıyorduk. Hatta biz pick-up'la buradan gidip bu arka tarafta park var. Parkın içinde su dolabı vardı. Biz orada su dolabından su alıp getirip burada işçilere veriyorduk. Öyle günleri de yaşamışız. Ama bazen çalışıyor bazen çalışmıyor.
Yani Alanya cennet memleketine
Yo, biz dışarıda turizmin cennet merkezi olarak biliyorduk ama turisti bilmiyorum, turizmi bilmiyorum ama vatandaşı sefalet içinde.
sözün bittiği yer, bir şey diyemiyorum artık. Yani. Kes. Tekrar.